Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber U L T token nasıl farmlayacağımızı gösteriyor olacağım. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Öncelikle e, projeden birazcık bahsedelim. Bu proje aslında Ethereum ağında bir e, telefon görevi görecek diyebilirim. Direkt böyle diyebilirim hatta. E, mobil telefonlarla beraber e, Web üç platformlarını birleştirmeyi hedefleyen bir e, proje diyebilirim. İleriye dönük olarak iş yapabilecek bir proje gibi duruyor ve şu andan itibaren de e, sezon biri açılmış durumda airdrop'u için ve biz burada U L T token farmlayabiliyor olacağız. Hatta yanlış bilmiyorsam başlayalı çok fazla olmadı ve yaklaşık iki buçuk ay boyunca falan farm devam edecek gibi duruyor. Eğer yanlış bakmadıysam tabii. E, ama başlayalı çok olmadı, bundan eminim diyebilirim. Zaten e, farm işlemi bittiğinde token claim ettiğimizde ben tekrardan videosunu çekiyor olacağım. E, token detaylarıyla veya işte projeyle alakalı e, sayfaları bu e, dokümanlar sayfasında aynı şekilde açıklamaya bırakacağım. Hepsini beraber inceleyebilirsiniz. Şimdi gelelim farm işlemini nasıl yapacağız. Öncelikle ben size açıklamaya airdrop linki diye açık e, bırak airdrop linki yazıp yanına linki bırakacağım. O linki tıkladığınızda sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Burada cüzdanı bağla diyeceksiniz. Buradan ben MetaMask seçeceğim. MetaMask'ımı bağlayacağım. Siz istediğiniz herhangi bir cüzdanı bağlayabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Bağla dedim. Ondan sonrasında gördüğünüz gibi cüzdanımız bağlandı. Ondan sonrasında Discord'unuzu da bağlamanız gerekiyor. Çünkü burada yapacağımız görevler için Discord'a ihtiyacımız olacak. Link Discord dediğimizde zaten direkt olarak e, bağlı olan Discord hesabımıza bağlantı kurmaya yönlendiriyor. Yetkilendir dedikten sonrasında Discord'umuzu da bağlamış olduk. Ondan sonrasında ne yapacağız burada puan kazanmak için? Öncelikle bir referans sistemi var, ondan bahsedeyim. Referansla beraber davet ettiğiniz her arkadaşınız için hem siz hem arkadaşınız bin beş yüz Ultimate puanı kazanıyor. Yani kendi puanından kazanıyor. Dolayısıyla açıklamada e, ki linkle girdiğinizde en başta hesabınızda bir bin beş yüz puanınız olacak. Bu cepte. Bundan yara kazandık. Ondan sonrasında Discord'unuzu e, Discord'a katıldığınızda, onların kendi Discord kanallarına katıldığınızda e, size bir yüz puan veriyor. E, şu an bakalım. Heh, Join Server dedik. Bana direkt linki verdi. Geldim. Zaten Discord uygulamasına yönlendirdi. Geldikten sonrasında burada sunucu davetini kabul ediyoruz ve sunucuya giriş yapmış olduk. Ondan sonrasında e, bakalım bir verify kanalı vardı diyecektim. Aynen. Buradan verify diyelim. Continue dedikten sonrasında burada kuralları vesaire anlatıyordur. Robot doğrulaması geldi. Bunu yapalım. E, ne var? doksan altı dokuz bir ve yirmi beş. Robot doğrulamasını da yaptıktan sonrasında zaten dedi, e, doğrulandı bize. Ondan sonrasında burada duyurular vesaire var. Şimdi bunu tamamladık. Geri gelelim. E, şunu join server dedik. Bunu onaylaması lazımdı. Heh, zaten puanı aldım dedi. Bir sayfayı yenileyelim. Bakalım puanımız geldi mi? Aynen geldi. Bazen e, kendileri de hatta nereye yazmış? Şuraya yazmışlardı. E, puanların yenilenmesi yirmi dört saati bulabiliyormuş. E, hani yenilenmesi bile hiç e, dert etmeyin. yirmi dört saat sonrasında yenilenecek. Ondan sonrasında Discord'da günlük check-in yapmanızı istiyor. Bunun için de e, ne yapmanız gerekiyor? Burada cüzdan adresinizi kopyalamanız gerekiyor. Şurada MetaMask bağladığım için ben MetaMask'tan gösteriyorum. Siz farklı bir cüzdan bağlıysanız onun cüzdan adresini kopyalayacaksınız. Discord'a geleceksiniz. Burada Good Morning e, kanalı var gördüğünüz üzere. Buraya slash G M yazıp e, cüzdan adresinizi yapıştırmanızı istiyor gördüğünüz gibi. G M yazıp cüzdan adresinizi yapıştırıyorsunuz ve gönderdiğinizde gördüğünüz gibi zaten Ultimate Bot direkt size on tane puan kazandığınızı söylüyor. Ondan sonrasında e, bunu tıklayalım bakalım direkt onaylayacak mı? Bir sayfa yenileyim bakayım, anlık yansıyacak mı? Evet, anlık yansıdı dediğim gibi. Şuradaki yirmi dört saatte yansıma olayı büyük ihtimalle ne olur ne olmaz diye yazmışlardır. Ondan sonrasında burada üç tane farklı görev var. N F T tutmakla alakalı. İşte, e, bunların kendi N F T'lerini eğer tutuyorsanız veya partnerlerinin N F T'lerini tutuyorsanız, e, bunu Discord'ları üzerinden doğruluyorsunuz. İşte aynı az önce nasıl, e, slash G M yazıp doğruladıysak burada slash N F T yazıp doğruluyorsunuz ve, e, size günlük olarak puan veriliyor burada. Burada işte her N F T başına puan veriliyormuş. Burada günlük veriliyormuş. Burada da tek seferlik olarak veriliyormuş. E, buradan şey yapabilirsiniz. Yani bu N F T'yi almanız vesaire gerekir. Bu yüzden bu yatırımlı olduğu için bunu geçelim. Biz ücretsiz kısımda ilerleyelim. Ondan sonrasında, e, bir, e, abonelik istiyor. Büyük ihtimalle e-mail aboneliği diyecektim. Aynen öyle. Burada subscribe dedikten sonrasında buraya e-mail adresinizi yazmanız gerekiyor. E-mail adresinizi yazdıktan sonrasında subscribe diyorsunuz ve zaten direkt olarak kabul edecektir. Gördüğünüz gibi bir, e, site bir mesaj attı. E, aboneliğinizi alın diye ve bunu da tamamlamış olduk. Hatta yenileyelim bakalım puanımızı anlık verecek mi? Aynen öyle, direkt anlık verdi. Çok güzel. Şimdi e, ne yaptık? E, öncelikle açıklamadaki linkten siteye kayıt olduk. Kayıt olduktan sonrasında cüzdanımızı bağladık ve bin beş yüz puanımızı kazanmış olduk. Ondan sonrasında ben bu arada keşke referansla kayıt olsaydım ama artık geçti, yapacak bir şey yok. Canım sağ olsun. Ondan sonrasında sağ üstten Discord'unuzu bağlıyorsunuz. Discord'unuzu da bağladıktan sonrasında e, şuradan e, ilk görevden kendi Discord sunucularına katılıyorsunuz. Ondan sonrasında Discord sunucularında Verify kanalından kendinizi az önceki gibi doğruluyorsunuz. Sonrasında her gün günlük olarak şu e, G M kanalından e, işte cüzdan adresinizi vesaire yapıştırıp on puanınızı alıyorsunuz. Ondan sonrasında e, şurada da e, e-mail aboneliği yapıyorsunuz ve başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bunların hepsini yaptıktan sonrasında tek yapmanız gereken, gereken şey günlük olarak gelip şu işte e, Good Morning kanalından e, komutu kullanmak. Onun dışında bir şey yapmanıza gerek yok. Arada bir kontrol edin. Belki farklı görevler gelirse onları da yapabilirsiniz. Eğer farklı bir görev gelirse ne olduğunu bilmiyorsanız zaten Telegram'dan bana sorarsanız ben sizlere anlatıyor olurum. Onun dışında e, burada dağıtacakları token arzının yüzde on ikisiymiş. Dağıtımdaki token arzının yüzde on ikisini e, bizlere dağıtacakmış. Bu da gayet güzel. E, tokenomics'ini bulamadım, bilmiyorum, ben mi göremedim ama e, burada zaten detayına bakarsanız şu an hani token şeyine geldiğimizde arzını vesaire buraya yazmamışlar. En azından ben görmedim. Büyük ihtimalle ileriye dönük olarak bir e, şey yayınlarlar. E, ismi nedir? Token e, arzıyla alakalı bir şeyler yayınlarlar. Zaten dediğim gibi airdrop daha yeni çıktı. Havada kaptım yani. E, tahminimce iki buçuk ay falan sürecekti. Hani bir e, birinden görmüştüm. O iki buçuk ay falan diyordu. Ama ne kadar doğru bilmiyorum. Biz şimdiden kasalım. Her gün puanlarımızı düzenli olarak kasalım. Ee, onun dışında zaten ekstra söyleyebileceğim burada başka bir şey yok. Zaten projeyle alakalı bir gelişme olursa gerek Telegram'dan, gerek YouTube'dan, gerek Twitter'dan sizlere duyuruyor olacağım. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana daima ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.